Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Artık program geliştirmede ilerlemeye başladık. Birinci ünitemiz bitmişti. Soruları çözdünüz. İlk testte tarumar oldunuz. Merak etmeyin, toparlanacaksınız. Çünkü kavramsal terimlere, anlamlara yavaş yavaş alışmanız lazım. Ama ta ilk videoya bir dönün. Orada size ne demiştim? Program geliştirme eğitim bilimlerinin sözlüğüdür. O yüzden kavramları böyle oturtturdukça sorularda daha anlaşılır olacaktır. Sakiniz. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlarım ikinci üniteye geçiyoruz. Ö S Y M'nin de bizim de sevdiğimiz bir bölüm. İkinci ünitemiz neydi? Program geliştirmenin kuramsal temelleri. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi arkadaşlarım, program geliştirmenin kuramsal temelleri denildiği zaman burada toplumsal temel, ekonomik temel, birey geliştirme temeli, ardından konu alanı, siyasi, gizil temel, tarihsel temel, psikolojik temel ve felsefi temel olarak bölümleri var. Öğretmenim en çok hangisi önemli derse arkadaşlar felsefi temel biliyorsunuz zaten ve psikolojik temel bizim için ultra önemli. Tamam, oradan her sene Ö S Y M bizi üzmez, sorumuzu gönderir. Şimdi hemen şöyle başlıyoruz. Öncelikle toplumsal temel. Ben size ne söyledim? Çabuk hemen bir hatırlayın. Bir kavram nerede geçerse geçsin anlam her zaman aynıdır. Biz program geliştirmenin toplumsal temelini ilk ünitede ne olarak görmüştük? Eğitimin temeli ya da eğitimin işlevi. Aynı şey. Hadi bir hatırlatayım. Eğer sana eğitimin toplumsal temeli nedir? Ya da program geliştirmenin toplumsal temeli nedir? Ya da eğitim sosyologları ne iş yapar derse anlam her yerde aynıdır. Şimdi arkadaşlar neydi? Bireye kültürün aktarılması, sosyal yapıya uyumu, bireyi kültürleme süreci. Durduruyorum. Bu nereden geliyordu? Anahtar kelimesi toplumsal temelin bir, sosyal, iki, kültürdü. Şimdi bu nereden geliyordu? Arkadaşlar hatırlayın hadi. Eğitim ve kültür ilişkisinden hemen soruyorum. Hangisi daha kapsamlı? Çabuk. Eğitim ve kültür mü? Cevabınızı verin. Peki hangisi amaçtı? Cevaplarınızı yazıyorsunuzdur umarım. Peki hangisi araçtı? Onu da yazın. Cevap zamanı. Arkadaşlar dışarıdaki kültürdü. Kültür benim için amaçtı. İçerideki eğitimdi. Eğitim de benim için araçtı. Ve aralarında etkileşim vardı. E burada program geliştirme de eğitim içinde ya. O yüzden burada biz ne olarak kullanmamız lazım? Araç. Mantık oldu değil mi? Bireye uygun toplum mu, topluma uygun birey mi? Aslında aynı yerdeyim. Cevap tabii ki topluma uygun bireyler yetiştirmek.
Geldik program geliştirmenin bireyi geliştirme temeli. Arkadaşlar size ne soracağım? Kendinizi geliştirmek için ne yapıyorsunuz? Dizi izliyorum falan diyenler var. Ya da işte hobileriniz nedir? Onu sorsam. Şimdi bir nesil bu şekilde yok olduk. Hocalar bize soruyordu hobileriniz nedir? Hepimizin söylediği, söylemezsen kabul etmiyor hoca. Kitap okumak, müzik dinlemek, sinemaya gitmek. Bunlar evrensel hobi kabul ediliyor. Giden var mı? Yok. Şimdi arkadaşlar bak bu toplumun istediği gibi. Senin hobin ne? Dediğim zaman da sizden hep şu cevap geliyor. Hocam K P S S'ten önce mi sonra mı? Hayatınızın ikiye ayrılan bir dönem olduğunun farkındayım. Bireyin kendi ilgi ihtiyacına göre kendini geliştirmek için yaptığı her şey, dikkat, bireyi geliştirme temelidir. Peki o zaman bireyin kendini daha iyi tanıması gerekir mi? Evet. Bireye o zaman çok yönlü bir ortam sağlanması gerekir mi? Cevabımız yine ne diyeceğiz? Evet. İşte o zaman bireyi geliştirme temeli oluyor. Geldik ekonomik temeli. Aynı şeyi söyleyeceğim. Bir kavram nerede geçerse geçsin anlam her zaman aynıdır. Tamam mı? O zaman bak yedi yerde karşınıza çıkacak. Programın ekonomik temeli nedir? Program geliştirmenin ekonomik işlevi nedir? Materyalde ekonomiklik nedir? Ya da arkadaşlar öğretim ilkelerinde ekonomiklik nedir? Aynı. Anahtar kelimesi hemen gene hatırlatayım. Uygulanabilirlik. Uygulanabilirlik denilince hedefin uygulanabilirliği aslında. Ne demekti? Az zamanda çok iş yapmak, bir taşla iki kuş vurmak, biz kaç vurduk? Yedi. Üretime katkı sağlamak, tüketenden çok üreten bireyler yetiştirmek ve arkadaşlar dikkat, iş gücü istihdama yönelik bireyler yetiştirmek ekonomik temelle ilgiliydi. Ama evrensel cümlemiz zaman, emek, para minimum, verimin ise maksimum olmasıdır. Şu an çekimlerimizde hem UZEM stüdyomuzda hem de e, ana stüdyomuzda, çok bizde stüdyo, tamam mı? E, o yüzden mesela akıllı tahtayı tercih etmemiz ekonomik midir? Evet. Çünkü önceki çekimlerimde e, farklı yayınlarda mesela diyoruz, diyordunuz ki hocam işte yazının okunmadığı yerler olabiliyor. Hocam işte e, fark edilemiyor. Bak hizmeti ayağınıza getirdik. Şu anda akıllı tahtalar yardımıyla zamandan, emekten, paradan minimum ama alacağınız verimi arttırmaya çalışıyoruz. Eşittir çok ekonomiyiz. Anlaştık mı? Geçerim. Ve konu alanı temeli. Hadi hadi çabuk cevap verin. Program geliştirmenin ögeleri nelerdi? Birinci ünitenin son bölümünde anlattım. Neydi? Hedef, içerik, eğitim durumları, değerlendirme. Üşenmeyin, sayın. Programın ögeleri ne? Bir daha saysın herkes. Hedef, içerik, eğitim durumları, değerlendirme. Peki arkadaşlar bak burada diyor ki konu alanı temeli.
Size sorum şu. Konu alanı program ögelerinden kimin diğer adıydı? İçeriğin. O zaman konu alanı yani içeriğin sahip olması gereken özelliklerdir. Peki hemen bana şunu söyleyin. Hedef, içerik, eğitim durumları ve değerlendirmede. İçerik kime göre hazırlanacaktı? Öncelikle hedefe. En önemli özelliğiydi. Peki içeriğin diğer isimleri neydi? Konu alanı, muhteva, sonra kapsam. iki bin beş sonrası çağdaş yaklaşımda ne demiştik? Öğrenme alanı. Akademik dilde içerik ders yerine ne deriz? Disiplin. Bunların hepsi arkadaşlar konu alanı temeliyle ilgilidir. Kafamıza göre içerik hazırlayamayız. Mutlaka bilimsel olması lazım. Öğrenciye uygun olması lazım. Soyutlama. Ne demek soyutlama bilen var mı? Ana fikri barındırması lazım. İşte bunları şu an not almaya uğraşmayın lütfen. Ben içerik ünitesini başlı başına anlatırken orada zaten bir daha değineceğim. Anlaştık bence. Şimdi geçtik bir sonraki temelimiz. Arkadaşlar yıldız, ünlem ne varsa koyun. Bayrakları da asın geliyor. Tamam mı? Psikolojik temel. Şimdi bakın program geliştirmenin psikolojik temeli nedir? Eğitimin psikolojik temeli nedir? Ya da eğitim psikologları ne iş yapar? Bunların tamamı aynıdır arkadaşlar. Ne yapar derlerse hedefin ulaşılabilirliği. Kim ulaşacak hedeflere? Öğrencimiz. Bak hedefin uygulanabilirliği derse ekonomi, ulaşılabilirliği derse psikoloji. Tamam mı? Şimdi psikolojik temele cevap arayan iki tane sorumuz var. Bunlardan biri ne zaman öğretelim? İkinci sorusu nasıl öğretelim? Peki basitten alayım. Nasıl program ögelerinden kimin sorusuydu? Hedef için niçin? He, e, içerik için ne? Eğitim durumları nasılsın diye soruyorsun. Değerlendirmeye de ne kadar diye soruyorsun. O zaman bak diyor ki nasıl öğretelim? Yani hangi öğretim yöntemlerle, hangi stratejilerle ya da hangi materyalle araç gereç? Bu eşittir nasıl öğretelim? Ama diyor ki ne zaman öğretelim? Yani öğrencinin gelişim özellikleri, yaş aralığı kastedilen arkadaşlarım ya da şöyle diyebilirsiniz, öğrencinin bulunduğu kademe. Tamam mı? Doğrudan buraya alabilirsiniz. Ee, öğrenci eğer arkadaşlar şöyle tersten alayım hatta. Eğer Ö S Y M bir soru kökünde öğrencinin yaş aralıklarına yer veriyorsa beş yaşında, yedi yaşında, on yaşında ya da okul öncesi öğrencisi olduğunu vurguluyorsa, liseye gittiğini vurguluyorsa işaretle geç. Hangi temeldir? Psikolojik temeldir. Çok net bilgidir. Ya da hadi bir kodlama daha yapayım, gene iyisiniz. Bak gelişim Psikolojisi. Psikoloji, gelişim. Anlaştık mı? Gelişim psikolojisi, gelişim özelliklerine bakan alan hangisiymiş? Psikolojik temel. Bu kadar arkadaşlar. Tarihsel temel için arkadaşlar tamamlayın. Geçmişini bilmeyen geleceğini bilemez. O zaman bak, program geliştirmede de aynı mantık var. Bir öğrenci, bir öğretmen, bir program geliştirme uzmanı neden programın tarihini bilmesi gerekiyor? Basit düşün. Önceki programa artılarını eksilerini görecek. Bir sonraki programı da ona göre şekillendirmesi gerekiyor. O zaman bakalım. Bir kere yaptığı önceden bilimsel çalışmaları incelemeyi içerir. Tarihçiler bunu çok iyi yapar. Ee, önceki deneyimlerinden ders çıkarır. Şöyle düşünün. Üzerimizden bir iki bin yirmi dört K P S S geçti. Umarım her şey gönlünüze göre olmuştur. Fakat şu an burada izlemeye devam ediyorsanız sanırım istemediğiniz şeyler yaşandı. Daha iyisini niyet edip devam edeceğiz. İşte önceki sene yaptığın, bu sene ben bunları yapmam demen bile aslında hangi düşünme becerisi, o bilgiyi de vereyim hadi. Yansıtıcı düşünme, deneyimlerinden ders çıkarıyorsun. E biz de program geliştirme uzmanıyım ben. Mektepli ekiptenim. Biz de programları niye inceliyoruz? Önceki programın artıları sonraki programa e, doğrudan iletsin. Eksilerinden de ders çıkaralım, daha güzelini yapalım diye. Ve son olarak da geçmişten bugüne kadar geçirdiği dönemeçler neler? Onları ortaya çıkarıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi tarihsel temelde sizlere biraz böyle detaya artık ilerleteceğim. Hocam bu kadar gelir mi derseniz ben önemli yerlerin başına zaten yıldızımı koyarım. Ama bir akışı net bilirseniz bizim için daha sağlıklı olacaktır. Öncelikle çok eskiden, milattan önceden başlarım. Ezber falan yapmayın. Milattan önce beşinci yüzyıl. Hadi söyleyin bana, tarih bilginiz benden iyidir bence. O dönemlerde yerleşik yaşam falan var mı? Yok. Göçebe bir toplum var. Peki göçebe bir toplumun net bir eğitim sistemi olabilir mi? Hayır demeniz lazım. Hayır. Demek ki burada bir farklılık olmuş ki tarihe not düşülmüş. Kim çıkacak burada karşımıza biliyor musunuz? Sokrates ve Platon. Bir materyal anlatan insan olarak o orada görülmez. Sokrates ve Platon diyor ki arkadaşlar, beden, zihin, ruh gelişimi yerine, tamam pardon askeri eğitim yerine beden, zihin, ruh gelişimini destekleyecek eğitim verilmelidir. Neden askeri eğitim ağırlıkta? Göçebe, göçebe toplum savaşçıdır. Tamam, öyle düşünün arkadaşlar. Milattan önce dördüncü yüzyıl. Bu tarihte karşımıza kim çıkıyor? İlk eğitim uzmanları, ilk eğitim teknologları. Minnettarız. Arkadaşlar sofistler. Sofistler diyor ki eğer bir şeyin karşılığını almazsanız asla değeri bilinmez. Öyle değil mi? O yüzden de eğer karşılığı varsa değerlenir. Aslında bunlara tarihte eğitim tüccarı deniyor. Eğitim tüccarı diyemeyeceğim için daha havalı eğitim uzmanları, eğitim teknologları diyoruz. Milattan önce üçüncü yüzyıl eğitim hayata hazırlıktır fikri atılıyor. Kim tarafından?
Cicero. Arkadaşlar durun, bu renkler yan yana. Daha güzel uyumlu olan renk var sarıyla. Sarı dedin mi kırmızı diyeceğiz değil mi Sinancığım? Aynen. Cicero ve Quintilian ekleyeceğiz. Ee, eğitim hayatı hazırlıktır fikrini ortaya atıyorlar. Arkadaşlarım bu ilke önemli. Neden? Ön bilgileri olan varsa hatırlasın, daimiciliğin temelidir. Tamam mı? Burada da hemen bunu zaten birazdan felsefeleri bir sonraki dersimizde anlatırken vereceğim. bin altı yüz otuz iki Didactica Magna isimli kitap yazılıyor John Comenius tarafından. Bu kitabın bizim için önemi ne? İlk defa gelişim dönemlerine önem verilmiştir. Resimler, görseller, şekiller eklenmiştir. Bu anlayışa göre yazılan ilk kitap. Tersten gelin, gelişim özellikleri varsa psikolojik temel dikkate alınmış. on dokuzuncu yüzyıl, on dokuz ve sonrası önemli. Ee, modern ilkokulların temeli atılıyor. Kim tarafından? Pestalozzi. Burada modern ilkokullardan kastettiğim, ilerleyen derslerde tasarımları anlatacağım. Oradaki romantik tasarıma tekabül ediyor. Bu neydi diyenler paniklemeyin. Anlatırken burayı tekrar hatırlatırım. Tamam mı? Yine on dokuzuncu yüzyılda okul öncesi eğitimin üç dört yaşlarında başlaması gerektiği fikri ortaya atılıyor. Ee, hemen okul önceciler söyleyin, kim bu? Froebel. Okul önceciler bunu çok sever. Sevmeliler. Tamam mı? Hemen devam ediyorum. bin dokuz yüz on sekiz nihayet eğitim bilim olarak kabul edildi. Eğitim programları ile ilgili ilk kitap Bobbitt tarafından yazıldı. Ve bizim için altın yıl bin dokuz yüz yirmi dört. Bizim için çok önemli bir tarih. Ne oldu? üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört Tevhidi Tedrisat Kanunu. Eğitim, öğretim birleşiyor. Tek çatı altında toplanıyor. Bütün eğitim kurumları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanıyor. Askeri liseler dahil. Yalnız askeri liselerin içeriği çok farklı olduğu için onlar yirmi yedide tekrar bizden ayrılacak. Arkadaşlarım, bu kanunun içeriğinde eğitimin laikleşmesi, ilkokulun zorunlu hale gelmesi, eğer de nasıl söyleyeyim mahallede böyle kendi aralarında eğitim veren kurumların varlığının sonlandırılması, din bir bilim olarak kabul ediliyor. Din eğitimi veren e, kurumların açılmasına karar veriliyor. İlahiyat fakültelerinin açılması, İmam Hatip liselerinin açılması bu kanuna bağlı. Peki şimdi dikkat. Eğitimde yeni bir laikleşme, yeni bir sistem kuruluyor mu? Evet. Peki bu alanda dünya genelinde en bilinen kişi kim? Tabii ki eğitim bilimlerinin esası olanı John Dewey. John Dewey Atatürk'ün davetiyle Türkiye'ye geliyor.
Arkadaşlar John Dewey'in gelmesi bir makalede geçiyordu. Ö S Y M sordu. Tamam, dikkat edin. Şimdi John Dewey geliyor. Bizim de Hasan Ali Yüceller, İsmail Hakkı Tonguçlar, kendi bir eğitim zümremiz var zaten. John Dewey'e genel sistemi anlatılıyor. İlkokulun zorunlu olduğu, programların değiştirilmesi gerektiği söyleniyor. John Dewey'in orada söylediği şu: Türkiye'nin genel jeopolitik konumuna, Türkiye'nin bin dokuz yüz kırk arkadaşlar ekonomik olarak durumumuza ve eğitimden beklentilerimiz hepsi peş peşe sıralandığında John Dewey'in söylediği şu. Diyor ki biz sistemde en uzun kalan kişiyi eğitmeliyiz. Tüm Türkiye'nin kalkınması için. Kim bu? Öğretmenler. Öğretmen eğitimine önem verilmesi lazım. Biz diyor evet bu şekilde eğitim verirsek sistem daha iyi yerlere gelebilir. O fikir Atatürk'e söyleniyor. Atatürk de diyor ki e, öğretmen eğitimi en önemli noktadır. Eğer diyor hata yaparsak savaşla kazandığımız bu ülkeyi savaşsız kaybedebiliriz. Aslında bugüne ne kadar böyle ışık tutan cümleler bunlar. O yüzden diyor hemen yurt dışına gönderdiğimiz öğrencilerimiz bulundukları bölgelerin diyor eğitim sistemlerini incelesin. Türkiye'nin diyor en verimli toprakları incelensin. Türkiye'nin diyor genel olarak ihtiyaç bulunan bölgeleri incelensin. Neler yapılabiliriz? Analizler yapılsın. Bu böyle bir gün, iki gün falan değil arkadaşlar, yıllarca sürüyor. Aslında burada neyin temeli atılıyor? Köy enstitülerinin, bölgeye yönelik öğretmen projesi. Şimdi bin dokuz yüz kırk Atatürk biliyorsunuz arkadaşlar on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz vefat ediyor. Ee, gönlündeki böyle en fazla kurulması gereken, hani beklediği öğretmen eğitimi. Hatta her öğretmenler günde de bir sözü hep böyle sosyal medyada gezer. Atatürk'e soruyorlar, eğitime verdiği önemi hepimiz biliyoruz. Atam diyorlar öğretmen maaşları, pardon milletvekili maaşları ayarlanacak. Nasıl bir düzenleme yapalım? Tarihe geçen cümlesi öğretmen maaşlarını geçmesin. Nerelerden nerelere geldik? Şimdi döndürdüm. O yüzden bu köy enstitülerinin eğitimi arkadaşlar çok üst düzeyde inceleniyor. Şimdi biliyorsunuzdur gerçi ama ben şöyle hızlı bir bilgilendirme yapayım. Her bölgede en verimli topraklar tespit ediliyor. Bunlar devlet tarafından arkadaşlar yapılandırılarak alınıyor. Ee, bu bölgelerde verilen eğitime kimler katılabiliyor? Her köyden başarılı bir kız öğrenci, başarılı bir erkek öğrenci. Burada ama arkadaşlar bin dokuz yüz kırklarda ülkenin ekonomik durumunu biliyorsunuz zaten. Şimdi şu değil, köy kökenli olan varsa bilir. Köy yerinde bir çocuk eşittir bir işçidir. Örnek veriyorum, geldiler beni istiyorlar. Tabii alın falan değil. Bunun karşısında devlet belli yerlerde para yardımı bile yapıyor. Çocuklar yatılı olarak okullara götürülüyor. Öyle bizim gibi kar yağdı, yağmur yağdı, sömestrde, ara tatilde yok. üç yıl boyunca yatılı olarak okullarda kalıyorlar. İlk açılan Hasanoğlan'dır, Ankara. Bu devlet yardımıyla yapılan okuldur. Fakat daha sonra açılan bütün okullara o bölgedeki öğrenciler giderek inşaatına yardım ediliyor. Peki okullarda nasıl eğitim veriliyor? Arkadaşlarım kalemimizi koyduk, Önemli yerlerdeyiz, esas yerlerdeyiz. Bir kere fizik, kimya, biyoloji ve matematik bizler gibi tahta başında değil laboratuvarlarda işleniyor. Çünkü diyorlar öğretmen teoremi ezberleyen değil, teoremi bulandır. Her öğretmenim iki tane yabancı dil öğreniyor. Genel durum İngilizce anlıyorum ama hani pek konuşamıyorum. Öyle değil arkadaşlar. Ee, Almanca en başta, Fransızca öğretiliyor. bin dokuz yüz kırklar biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı dönemi. Almanya'dan özellikle çok fazla bilim insanı Türkiye'ye geliyor. Bu okullarda da çoğunun arkadaşlar eğitim verdiğini biliyoruz zaten. Şimdi ana dili gibi konuşup yazabilen bir öğretmen ekibi yetiştiriliyor. Her öğretmen iki enstrüman öğreniyor. Bizimki gibi blok flüt falan değil arkadaşlar. Mandolinler, kemanlar, piyanolar ve e, deniliyor ki her öğretmen enstrüman çalarsa, çalarsa konuşabilsem çocukların da sanat anlayışı da gelişir. Resim, müzik, beden eğitimi dersleri öğleden sonraları yerleştiriliyor. Çünkü diyorlar sanatın ve sporun saati yoktur. Geniş bir zamanda gönül ferahlığıyla yapılır. Onlar için büyük atölyeler yapılıyor, şövalyeler konuluyor, sanat eserleri burada yapılıyor arkadaşlar. Şimdi e, dünya klasikleri okutuluyor. E, şu an hep ben sorarım sınıflarda okuyup bitiren var mı? Daha tam sayıyı yakalayamadık arkadaşlar. Bugüne kadar inanın bana ödev verilenler hariç on kişiyi daha geçmedi. Eleştirmiyorum. Daha popüler kitaplar okuyoruz biz de biliyorum. Ama onların hepsi dünya klasiklerine okutuluyor. Okullara amfitiyatrolar yapılıyor. Burada söyleşi günleri, dinletiler hazırlanıyor. Kitaplar tartışılıyor. Öğretmenlerin tek tek böyle kitapları incelemesi sağlanıyor. Hatta küçük bir bilgi vereyim. Bu böyle biraz tarihsel gibi oldu. Öğretmenlere dikiş, nakış vesaire de öğretilirken deniliyor ki bir e, röportajda okudum. E, neye göre ölçü alıyorsunuz? Diyor ki her şeyin ölçüsü değişebilirdi ama diyor önlüklerimizin ölçüsüne cebin ölçüsü değişmezdi. Nasıl yani diyor? Bizim diyor cep büyüklüklerimiz kitap boyutuna göre ayarlanırdı. Nereden arkadaşlar e, hani bilgiler? E, o yüzden diyor kitap ölçülerimize göre ceplerimizi ayarlardık. Gerisi zaten temiz olmasıydı diyor. Şimdi bunlar ne? Bizi daha üst düzey medeni, hani muasır medeniyetler düzeyine ulaştıran. Ama biz bu öğretmenlerimizi kendi köylerine yollayacağız. Ana şart o. Arkadaşlar ne yapılıyor? Öğretmenlerin köylüyü de kalkındırması isteniyor. Her öğretmene kadın erkek demeden dikiş, nakış, kuaförlük, işte berberlik öğretiliyor. Ee, sadece kız öğrencilere ebelik, anne çocuk sağlığı öğretiliyor. Sadece orada bir ayrım var. Erkek öğrencilere tarım makineleri işçiliği öğretiliyor. Nereden geldiyse arıcılık, nalbantçılık, kalaycılık, inşaat işçiliği, dikiş, nakış, bahçe işçiliği hepsi öğretiliyor. Ve bu halde bir öğretmenimiz üç yıl boyunca yetiştiriliyor. Sonra kendi yaşadığı köye gidiyor. Gayet böyle özet geçtim ama arkadaşlar bu bir bakın köy enstitüleri inanılmaz bir sistem. Şartımız ne? Öğretmen kendi bulunduğu köye gidecek. Neden? Köy onu kabullenir. Bir gönderdiği çocuk var, bir de geri gelen öğretmen çocuğu var. Anlaştık değil mi? Köy kalkınır mı? Kalkınır. Köyün kalkınması gerçekten isteniyor mu?
Arkadaşlar orada bir duruyoruz. İlk ayağa kalkan Adana bölgesi ağaları, Aydın bölgesi ağaları, Adnan Menderes dönemine doğru gidiyorsunuz. Size bir siyasi tarihte anlatıyorum şu anda. Ankara'ya geliyorlar. Diyorlar ki köylü bizi dinlemiyor. Her şeyi kime soruyor? Öğretmene. Ya diyorlar bu okulları kapatın ya da biz devletten desteğimizi çekeriz. İç karışıklık. Arkadaşlar peki bu kadar böyle e, çalışmaların olduğu, yoğun emeğin olduğu program bir gecede kapatılabilir mi? Hayır. Hemen arkadaşlar kim çağrılıyor? bin dokuz yüz elli iki yılında Wofford davet ediliyor. Tabii bu arada fısıltı haberleri falan oluş-, oluşturuluyor. Halkın kulağına uçuruluyor. E, aklınızda bulunsun. Bunu birazdan kullanacağım. Bu okulların temeli Rus işçi okullarına dayanır. Burada Rus işçi okulları üretim odaklıdır. Ama gelen projede sadece üretim değil, biz üstüne daha da iyiye getirdik. Öğretim de yapıyoruz. Fısıltı haberlerin ilki şu, kızlı erkekli kalıyorlar. İşte malum dönemin şartları, işte namus meselesi ortaya atılıyor. İkincisi de bugün bile bu çok ortaya arkadaşlar kaynatacak mevzu. Rus işçi okulları ya, temeli ne? Komünizm. Diyorlar ki hem namus elden gitti, hem çocuklar e, komünist oldu. Çok ciddi bir karışıklık var. Ama Woffert'ın da raporu var. Wofford raporunda aslında orta öğretim programlarını incele deseler de incelediği köy enstitüleri. Woffert'ın söylediği şu, inanılmaz bir sistem var. Çok diyor aydın öğrenciler var ve diyor hangi dil derseniz akıcı bir şekilde konuşmaları var. Sanatla, müzikle, söyleşiyle her konuda bilgileri var. Bu okullar diyor neresi açılırsa hani gelişen dünyada bu okullar model olmalı. Bu okuldaki öğretmenler o okullardaki sistemleri de düzenleyebilecektir diyor. İstenen bir şey mi? Hayır. O yüzden hatta Adnan Menderes'in orada bir cümlesi var. Diyor ki biz köy enstitülerini kapatmak zorunda kaldık. Bu tarihten sonra diyor, gerçekten bir gecede kapatılıyor. Bu tarihten sonra diyor ki eğitim sistemi tekeri patlak bir arabaya benziyor. Ne zaman nerede duracağını tarih bize gösterecek diyor. Şu an arabada kalmadı, lastikte kalmadı. Şimdi hemen geri dönüyoruz. bin dokuz yüz elli dörtte komple kapandı. Yerine öğretmen okulları açıldı. Arkadaşlarım bu arada halk evleri dönemi falan var ama kafanızı hiç karıştırmayayım, gelmez. Sonra yıllar hızla geçecek. Bu arada bir de şurada Taylor'ın kendi modeli gelişecek. Gelmez de gene de bilin. altmış ikide de Taban'ın kendi modeli gelişecek. Bizim için önemli doksan yedi doksan sekiz eğitim öğretim yılında beş yıllık olan zorunlu eğitim sekiz yıla çıkarıldı. Ardından iki bin beş. Kalbinizi koyun arkadaşlar. Çağdaşız artık. Çağdaş olduk da ne oldu hocam derseniz. Bir kere ses temelli cümle yöntemine geçtik. Bugün hala ses temelli cümle yöntemi devam ediyor. Ama yeni kabul edilen maarif modelinde sınıfçılar size jestim olsun. Harf grupları değiştirildi, ses grupları. Ee, arkadaşlar okula başlama yaşı Ay, yaşı değil ayı. yetmiş iki ay oldu. Öğrenciye dedik ki sen artık aktifsin. Öğretmene dedik ki sen artık rehbersin. Ee, ilk başta bayağı bir karıştırıldı. Bazı meslektaşlarımız rehber olmayı ödev olmayla, ödev vermeyle karıştırdı ama olsun, şu an herkes farkında. Ve burada sekiz yıllık zorunlu eğitim var. Arkadaşlar en büyük sıkıntısı bitişik, eğik, el yazısı. Bitişik, eğik, el yazısına geçildi. Ee, artık kaldırıldı ama o dönemi okuyanlar varsa aranızda ki vardır bence. Sistemde arkadaşlar şuna döndü. Okulda okuyabilen, dışarıda toplum hayatta okuyamayan çocuklar oldu. Neden? Hadi programın özelliklerinden söyleyin. İşlevsel olmayan bir dil benimsendi. Şimdi herkes dedi ki sistemin sonucunu göreceğiz. Şimdi iki bin on, pardon, iki bin beş, sekiz yıl zorunlu eğitim var. E koy üzerine arkadaşlar sekiz. iki bin on üç yılında biz sistemin sonucunu görecektik. Nasıl oldu? Hani yetmiş iki aylık başladı, el yazısına geçti, ses temelli cümle yöntemine geçti. Devlet dedi ki gerek yok. iki bin on iki yılında eğitim sistemi değişti. Ne oldu? dört artı dört artı dört. Sistemdeki arkadaşlar takılıyorum bazen. Diyorlar ki dert artı dert artı dert. En büyük sıkıntısı ne arkadaşlar? yetmiş iki ay olan okula başlama ay aralığı altmış aya düşürüldü. Çok ciddi bir sıkıntı. Hatta iki ay önce iki ay sonra başlanabilir diye elli sekiz aylık çocuklar bile okula alındı. Ee, normalde bu bildiğiniz gibi Piaget'in dönemlerinde arkadaşlar okul öncesine aslında tekabül ediyor. Tamam mı? İşlem öncesi döneme doğru gidiyorsun. Ama bu çocuğa verdiğim bilgi kırk dakika boyunca durması. Ee, yapılan araştırmalar, okuduğumuz makaleler şunu gösteriyor. Eğitim sisteminde en fazla sisteme öğrenci giren ama ikinci sınıfa sayı olarak en az öğrenci geçen sistem. Çünkü ilk defa veli, öğretmen, öğrenci bir araya geldik. altmış aylık çocuğun ilkokula başlaması yanlıştır dedik. Devlet de zaten iki bin on üç yılında dedi ki pardon altmış altı ay olsun dedi. Sonra iki bin on sekiz yılı Ziya Selçuk dönemi başlıyor. Arkadaşlar öğretmenlerin eğitim ortamında düz yazımı istiyorsunuz, bitişik eğik yazımı istiyorsunuz. Öğretmenin, e, kendi isteğine bırakıldı. iki bin on dokuz yılında o da değiştirildi. Sınıf öğretmenlerim burayı size anlatıyor gibiyim. Zümre kararıyla dediler. Ya el yazısı ya da bitişik, e, dik yazı. Pardon, bitişik dik yazı olarak devam edebilirsiniz dediler. Şimdi e, ve en önemlisi artık okula başlama yaşı altmış dokuz ay aralığı kabul edildi. En ideali ama nedir derseniz çalışmalar şunu gösteriyor, yetmiş iki ay. Ben de çocuklara öyle veriyorum. Tam bu sene inşallah başlayacaklar. yetmiş iki ayda oldu, gönderiyoruz. kırk dakika ders, kırk dakika teneffüs uygulamasına geçildi. Ee, Antalya pilot il olarak kabul edildi. Yalnız bu kırk dakika teneffüste hoplayıp zıplamıyoruz. Yaşam beceri atölyeleri kullanıldı.
Arkadaşlar iki bin yirmi hayatımıza dur düğmesine basıldığı yer, pandemi sebebiyle tüm okullarda eğitim öğretime ara verildi. Şimdi pandemide ders anlatıyorduk biz. Mart ayı e, yüz yüze olan gruplarıma dedim ki arkadaşlar dedim biten yerlerle soru çözün, haftaya zaten gelir devam ederiz. İnanca bak bendeki. Bir kapandı biliyorsunuz hepimiz bunu yaşadık. Komple arkadaşlar yüz yüze eğitime geçmemiz bir yılı aldı. iki bin yirmi bir yılı yüz yüze eğitime geçiyoruz. Uyanın. Önemli arkadaşlar, bir dalmayın. Hadi çabuk uyanın bir. yedi yıl aradan sonra yirminci Milli Eğitim Şurası eğitimde fırsat eşitliği adıyla toplandı. Tamam mı? Ah bir de yazabilsem neler yazmak istiyorum size. Kolum deyince siliniyor. Şöyle aldık. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında artık bütün kademelerde yüz yüze eğitime geçildi. Burada sadece kritik dönemdeki öğrencilerde geçilmişti. Ve iki bin yirmi dört yılı Maarif modeli arkadaşlar kabul edildi. Eğitim öğretim yılında da kullanılacak tartışmalar var. Bunu hepimiz biliyoruz. Hani burada şu an onu konuşmayacağız. Ama sorarlarsa programlar değişiyor mu diyeceksiniz? Hayır. Hep ideal cümle. Ne diyeceğiz? Güncelleniyor. Arkadaşlarım tarihsel temellerin şöyle bir toparladık. Bizim için önemli olan bin dokuz yüz yirmi dört ve sonrası, dikkat edin genel geçer alanı alan bilgisine bile soru olarak gelebilir. Bir sindirelim burayı. Bir çay kahve arası verin arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde felsefelerden devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.